Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yağmur, kanalıma hoş geldiniz. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı ve videoyu bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar bugün yeniden Wormax io oynuyoruz. Wormax io oynuyoruz. Evet, başlayalım. Oh. Şunları toplayacağım. Hiç onlarla uğraşmayacağım. Gittiğim yerden bir tane bile bırakmadan gelmeyeceğim. Ah. Vay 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 vay. Çok güzel şeyler geliyor. Wow. Hayır. Ölmedim. Bir bana ölmedi. Aha, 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 aha. Keşke şey çıksa bana. Şu anda 29. Ve çok mutluyum. Evet, hepinizi saracağım şimdi. Git git. En uzun ben olduğuma göre. Şöyle. Şu da beni yemeye çalışıyor. Hayır, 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 hayır. Tekrardan oynayacağım.
Arkadaşlar ne yapayım ben? Oynayamıyorum oyunu. Ne güzel oynuyordum önceden. Hatta önceden bir kere birinci olmuştum. Birinci olmak istiyorum ben ya. Arkadaşlar biraz daha büyüyünce size çok güzel bir şey göstereceğim. Şu stop tuşu çok güzel. Yani mesela tam birine çarpacakken durup bakın şimdi göstereyim, şunu alayım. Bakın şimdi. Gidiyorum. Ay hızlıca gidiyorum. Stop. Gördünüz mü? Ama stop'u öyle kullanamıyorum çok. Şunları alayım. Yemek bitti. Siz neredesiniz? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Zaten ben yemek alınca yarısını bunlar yiyor. Allah. Çok fazla Allah dedim. Şimdi fark ettim. Dürbün alacağım. Dürbünüm bitiyor. Şunu da alayım. Bu bayağı olmuş. Yedim hepsini. Oh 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 oh. Ye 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 ye. Evet, 13.yüz. Çok mutluyum. Evet. Aa. Sen neden buradasın? Sorabilir miyim?
Dürbün lazım. Evet arkadaşlar, beşinciyiz, dördüncüyüz, üçüncüyüz. Allah. Oyuna birinci olmak istiyorum. İkinci kim? İkinci ne kadar uzun olabilir? Hayır. Hayır. Hayır ya. Üçüncüyüm. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar da kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.